Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Galatasaray'da tabii ki Fenerbahçe yenilgisinin şoku yaşanıyor ama onu kısaca, hızlıca atlatıp ondan sonra Konyaspor maçına dönüyor Galatasaray ve Konya'da sadece bir puan kazandığı takdirde ki iki takıma da birer puanın yettiğini söyleyelim. Galatasaray şampiyonluğunu ilan edecek. Bu noktada da işte kulübün içindeki değerler, özellikle takım kaptanları ciddi manada bir motivasyon çalışması yapıyorlar. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Tabii bu arada Avrupa basını da Galatasaray'ın şampiyon olacağı ve şampiyonlukla ilgili kadrolar kurmaya çalıştığını söylüyorlar. Bununla ilgili de bilgileri sizlerle aktaracağız. Ama önce isterseniz şu Galatasaray'ın Fenerbahçe maçı ve sonrasında yaşananlarla ilgili birkaç cümle söylemek lazımsa Ali Koç'a bir suç duyurusu yaptı Galatasaray. Bu suç duyurusunun ardından da valilik bir açıklamayla derbi sonrası olaylarla ilgili bir basın açıklaması, ardından da bir tahkikat başladığıyla ilgili bilgi aktarımını yaptı. Bunu söyleyelim. Bu konu devam edecek. <clears throat> İçinde işte teknik adamlar var, iki tane futbolcu var vesaire. Bunların takibi gerçekleşecek. Onu özellikle söyleyelim. Ve şuradan devam edelim. Galatasaray pazar günü saat 19'da Konyaspor'la mücadele edecek. Az önce söylediğim gibi iki takıma da birer puan yetiyor. Konyaspor'un küme düşmemek adına bir prim vaat ettiği ama rakamının ne olduğu belli olmadığını söyleyelim. Bunu da özellikle vurgulayalım ve Konyaspor'la ilgili bir ürküten istatistik var. Ondan da bahsedelim. Galatasaray son 3 Konya deplasmanının 3'ünde de mağlup oldu. 4-3, 2-0 ve 2-1'lik skorlarla mağlup olduğunu söyleyelim. Bu da hani biraz böyle hani insanları, Galatasaray camiasını, taraftarını heyecanlandıran bir haber ya da ne diyeyim endişeye sevk eden bir haber olarak söyleyelim. Ama ben yani en baştan beri hem A Spor yayınlarında hem burada söyledim. Evet, Galatasaray çok önemli bir avantajını, seyircisi önünde şampiyonluk turu atma şansını kaybetti. Ama şampiyonlukta hala direksiyonda yer alıyor. Bunu özellikle vurgulamam gerekiyor. Ve bu noktada da şunu da söyleyelim. Tabii ki Galatasaray'ın yani şu maçına kimsenin aklı, fikri tam olarak yanıt verebilecek bir cümle kuramadı. Onu özellikle söyleyelim. 2014-2015 sezonu 178 iç saha maçı ilk kez şut çekemeden bitirdiği bir isabetli şut çekemeden bitirdiği bir karşılaşmadan bahsediyoruz ki Galatasaray adına işte Icardi'nin performansı, Ziyech'in performansı, hatta Okan Buruk'un performansında da ciddi sıkıntılar vardı, onu söyleyelim. Ama Muslera takım kaptanı olarak devreye girdi ve şampiyon olacağız, herhangi bir endişeye mahal yok dedi. Tabii ki bu tür durumlarda işte takımın abileri, büyükleri, kaptanları bu tür durumlarda müdahil oluyorlar. Hemen şöyle devam edeyim. Konya maçı kadrosunda da hem zorunlu hem de Okan Buruk açısından olaya yaklaşım olarak diyebileceğimiz değişiklikler olacak. Zorunlu değişiklik Hakim Ziyech. Sarı kart görerek cezalı duruma düştü Hakim Ziyech. Onun yerinde Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyoruz. Bu arada şunu da söyleyelim. Kerem Demirbay'ın son iki maçtır performansındaki sıkıntı nedeniyle Berkan Kutlu'nun oynayacağını ve Abdülkerim Bardakçı'nın da 11'e döneceğini vurgulayalım. Şimdi bu noktada şunu söyleyeyim. Zaman zaman bağlantılarda, zaman zaman burada ısrarla Abdülkerim Bardakçı'nın bir sol stoper olduğunu, geriden topu oyuna soktuğunu söylemiştim. Bu manada baktığımızda bence seçimde hata oldu. Yani iki tane sağ stoperle bir oyuna, Fenerbahçe maçına başlamak çok doğru bir yaklaşım değildi. Abdülkerim Bardakçı dönecek. Sadece çözüm üretilmeye çalışılan bir noktada Köhn, işte o Derrick Köhn'ün bir alternatifi de yok Galatasaray'da. Onun da son haftalardaki formsuzluğu dikkat çekiyor. Onun için sıkıntılı bir süreç var. Hemen devam edelim. Nereden devam edelim? Size bu konudaki bilgileri verdik. Hatta şunu da söylemem gerekiyor. Belki onu da ekleyerek bu durumu, bu genel konuyu sonuçlandıralım. Dursun Özbek seçim çalışmalarını durdurdu. Bizim için öncelik şampiyonlukta dedi ve şu anda sadece seçime değil şampiyonluğa odaklı bir çalışma yapacağız dedi. Yani tamamen oraya döndü. Evet, şöyle devam edelim şimdi. Haberleri sizlerle paylaşmaya, biraz da transfer haberi paylaşmaya çalışalım. Yunus Akgün Galatasaray'a geri döndü. Sosyal medyadan Leicester City'ye veda ettiğini açıkladı. Zaten Galatasaray'da da Okan Buruk, Yunus Akgün'ün geri dönmesini isteyenlerin başında yer alıyordu ki zaten teknik ekip olarak öyle istiyorlardı.
Bir önemli nokta daha, böyle hani sırayla size paylaşmaya çalışıyorum. Rafa Silva konusu rafa kalktı açıkça ama onun yerine bir oyuncuyla daha fazla ilgilenmeye başladı Galatasaray. Rafa Silva El Sabab takımına transfer oldu. 3 yıllık resmi imzayı atacak. Anlaşma sağlandı. Takımda Vitor Pereira'nın takımı olduğunu sizlere söyleyelim, paylaşalım. Yani böyle bir durum var. Tabii oraya bir 10 numara arayışı. Çünkü Mertens'le bütün bir sezonu taşımak mümkün olmadığı için devam ediyor. Gelelim Avrupa basınında en fazla yer alan habere. Şimdi diyeceksiniz ki nedir o en fazla yer alan haber? Özellikle İngiliz basını Davinson Sanchez'i manşetlerine taşıdı. Brent White Manchester United'da Manu'ya gidiyor ve Davinson Sanchez de Everton'a gidecek haberleri çıktı. Ama bu haberin içerisinde West Ham, Fulham ve Napoli'nin de istediği güncel piyasa değeri 17 milyon euro olan oyuncuyla ilgili haberler var. Zaten Napoli 20 milyon euro civarında bir rakamı gözden çıkartmıştı. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi iki tane de kaynak da söyleyelim. Caught Offside sitesiyle Goodison News haberleri bunlar. Everton'ın net bir şekilde istediğiyle ilgili Sanchez'i, bakalım Sanchez'le ilgili gelişmeler ne olacak? Ama görünen o ki hani Victor Nelsson gidecek derken Davinson Sanchez'in gitme durumu daha da hızlanacakmış gibi görünüyor. Bu arada hemen söyleyelim, Galatasaray'a bir de teklif var. Yani işte Muhammed Elneny bonservisini eline aldı. Adaya veda etti ve Galatasaray'a önerildi. Muhammed Elneny'yi ister misiniz diye. Gerçekten çok tecrübeli bir oyuncu. Beşiktaş'ta da forma giymişti biliyorsunuz. Beşiktaş onu bırakmak istemedi ama kendi isteğiyle Beşiktaş'tan ayrılmıştı. Onu da söyleyelim. Yusuf Demir ne olacak? Yunus tamam, onu anladık ama Yusuf Demir ne olacak? Yusuf Demir'le ilgili de bir gelişmeyi sizlerle paylaşalım. Arda Turan bu sezon Süper Lig'e çıkan Eyüpspor için oyuncuyu istediğini söyleyelim. Tabii oyuncuyla ilgili maalesef Basel macerasının iyi gittiğini söyleyemeyeceğiz. 13 maç oynadı. 8'i ilk 11 ki bundan sonra maç oynamadı. Bu açıdan baktığımızda sıkıntılı bir süreç olduğunu söyleyelim. Peki 10 numara dedik. 10 numara konusunda biliyorsunuz tamamen Jose Mourinho'ya odaklı. Jose Mourinho Fenerbahçe'ye gelirse oraya götürecek şeklinde kullanılan bir isim vardı. O isim için şimdi Rafa Silva'nın gidişiyle Galatasaray daha fazla istekli ve arzulu bir tavır sergilemeye başladı. Paulo Dybala'dan bahsediyoruz. Bir forvet arkası, bir 10 numara olarak gerçekten çok çok doğru bir seçim olur. Hele Şampiyonlar Ligi için 30 yaşında, 38 maç, 16 gol, 10 asist. Tabii Icardi gibi bir oyuncuyla aynı dili konuştuğu bir Arjantinli ile birlikte oynaması gerçekten çok enteresan olacak ki kariyerinde 110 milyon eurolara kadar toplam değer gören bir oyuncu. Şu an için 25 milyon euroluk bir bonservis değeri var. Ama onu da söyleyelim. Hatta sözleşmesi ne kadar kaldığını hemen söyleyeceğim. Bir yıl olması gerekiyor. Ama bir gerçeğe şöyle bir bakalım. Ezberden söylemeyelim. Ezberden söyleyince zaman zaman hata yapabiliyoruz. Ne kadar süresi kaldığını, evet, bir yıl 2025'te. Ancak burada söyleyeceğimiz önemli bir nokta var. Bir yıllık sözleşmesi var. 12 milyon euroya serbest kalma hakkı var. Dolayısıyla Galatasaray bunu 7-8'ler civarında çözebilir. Eğer tabii burada ısrarcı olursa ki Avrupa basınında genel olarak Galatasaray'la yazılan bir oyuncu ve bir oyuncudan daha bahsedelim ki daha önce gündeme getirdik ama iş çok daha ciddi bir boyuta geldi. Afrika'nın en başarılı, en iyi stoperi denilen oyuncu Muhammed Abdelmonem'den bahsedelim. Fransa'yı bir şekilde ayağa kaldırdı. Önce Nantes istedi, sonra Monaco istedi. Ama şöyle söyleniyor Fransız basınında, Galatasaray'la Monaco çekişmek durumunda kalacak diyor. Karşı karşıya gelecek bu oyuncu için. 25 yaşındaki oyuncu Afrika'da gerçekten ses getiren bir stoper. Evet, genel olarak size Galatasaray ile ilgili gündemi vermeye çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.